Mısır'ın resmi dini tek tanrı dinidir. Amon ve diğer tanrıların heykellerine tapınmayı terk edin. Tek tanrı Aton'a övgülerde bulunun.
Biliyordum, biliyordum. Nihayet Mısır tevhid dinine geçti.
Yuzarsif'in binlerce yıllık Mısır dinini ortadan kaldırmaya hakkı yok.
Bizim neyimiz varsa Yuzarsif ve onun Rabbi sayesindedir. Amon ve tapınak kahinleri bizim için ne yaptı?
Yani ben şimdi atalarımın dinini bırakıp Yuzarsif'in görünmeyen tanrısına mı tapacağım?
Eğer Yuzarsif olmasaydı kıtlık Mısır halkını yok edecekti. Al sana.
Hayır.
Al sana.
Size.
Aşağı
Hiçbir şey yapmadılar.
Al sana.
Gel dedim sana.
Al sana.
Hayır.
Gel dedim.
Bir şey yapmayacağım.
Bunun hesabını vereceksin.
Amon'a selam. Tanrılar tanrısı Amon'a selam. Amon'a selam. Tanrılar tanrısı Amon'a selam.
Bunlardan şikayetçiyim.
Ne istiyorsunuz benden?
Bunlardan şikayetçiyim.
Tek tanrıya iman edenlere saldırmak suçtur. Yürü.
Bırakın beni.
Amon'a tapmak suçtur.
Bırakın diyorum size.
Hadi gidelim.
Şikayetçiyim.
Hadi.
Yürü.
Yürü. Hadi yürü, uğraştırma bizi.
Duyduk, duymadık demeyin. Kralımız Akhenaton ve Bilge Aziz Yuzarsif'in emriyle bugünden itibaren Mısır'ın resmi dini tek tanrı dinidir. Bugünden itibaren Amon ve diğer tanrıların heykellerine tapınmak büyük günah ve büyük suçtur.
Amon dini kahinler için harika bir din. En lezzetli yemekleri onlar yiyor, en güzel kadınlarla onlar birlikte oluyorlardı. Amon dininden niye vazgeçsinler ki?
Yusuf'un bütün Mısır halkını kendinin ve devletin kölesi yaptığı yalan mı yani? Biliyor musun, bütün servetim eridi gitti.
Bizim için bir şey fark etmiyor. Daha önce de köleydik, şimdi de köleyiz.
Bizim için bir şey değişmedi. Köle olmak senin gibi daha önce birçok kölesi olanlar için daha zor.
Yuzarsif'in en büyük suçu sizin gibilerin dilini uzatmasıdır.
O haklı. Çünkü bütün servetini kaybetmesi onun için de kolay olmadı.
Duyduk, duymadık demeyin. Kralımız Akhenaton ve Bilge Aziz Yuzarsif'in emriyle bugünden itibaren Mısır'ın resmi dini tek tanrı dinidir. Bugünden itibaren Amon ve diğer tanrıların heykellerine tapınmak büyük günah ve büyük suçtur.
Bütün bunlar Yusuf'un işi. Duyuyor musun sevgili dostum? İnsanların kendine tapması yetmiyormuş gibi Tanrısına da tapmaları gerekiyor. <laughs> Haklarını da yemeyelim hani. Kendisi de Tanrısı da tapılmaya değer. <laughs>
Amon'a hakaret edemezsin. Amon Mısır'ın binlerce yıllık tanrısı.
Hiç kimsenin tek tanrıya tapanlara saldırmaya hakkı yok.
Amon'a hakaret edilecek ve biz susacağız, öyle mi?
Evet. Tek tanrıya tapanlara saldırmak büyük suçtur. Anladın mı?
Görüyor musunuz? Amon'un şehrinde, tapınak ve tanrıçalar şehrinde tek tanrıya tapanlar özgür ama Amon'a tapanlar tutsak, öyle mi?
Taştan ve topraktan tanrılara lanet olsun. Amon tapınağına lanet olsun.
Sakin olun. Onların tanrılarına hakaret etmemelisin.
Sen kimin yanındasın? Ben Amon'a lanet etmek istiyorum. Kahinlere küfretmek istiyorum.
Sen onların tanrılarına hakaret edersen onlar da senin tanrına hakaret ederler. Bunu mu istiyorsun?
Hayır, hayır, asla. Ancak Allah'a yemin ederim ki tapınak kahinlerinden o kadar çok zulüm gördüm ki kendime hakim olamadım.
Nasıl bir oyun sahneliyorsun Yusuf? <laughs> Haklısın. Eğer benim Tanrım da bana bu kadar yardım etseydi, yeri de göğü de ona tapmaya zorlardım.
Niye toplandınız? Benden ne istiyorsunuz?
Efendim, inançsızlar Amon'a tapmayı kınıyor. Tek tanrıya tapmayı yayıyor. Biz Ankmahun'un aldığı kararı öğrenmek istiyoruz. Niçin bir şeyler yapmıyorsunuz?
Birkaç gündür tellallar tek tanrıcılığın Mısır'ın resmi dini olduğunu ilan ediyor.
Tellallar tek tanrıcılığın resmi din olduğunu mu ilan ediyorlar?
Başımızı kuma gömmüş, etrafımızda olup bitenlerden habersiziz. Yusuf yapacağını yaptı ve Amon'a tapanlara son darbeyi indirdi.
Bir şeyler yapmalıyız.
Oturup bir plan hazırlamalıyız.
Yapman gerektiği zaman o planı yapmadın. Yüzarsif ve Akemeton'u ortadan kaldır dediğimde dinlemedin. Şimdi mi plan yapacaksın?
Ben yapılması gereken ne varsa hepsini yaptım.
Ne yaptıysan Yuzarsif'in işine yaradı, bizim işimize değil. Sadece oturup seyrettiniz hepiniz.
Yuzarsif ve tanrısının çok, çok güçlü olduğunu itiraf etmeliyim.
Yuzarsif'in tanrısı güçlü değil. Biz beceriksiz ve zayıfız.
Padiyamon kendini Ankmau'dan daha üstün mü sanıyor acaba?
Aslında bilemiyorum. Ankh-Mahon'un elinden bir şey gelmeyince Padiyamon'un kılıcını ondan daha üstün tutmasına şaşmamak gerekir.
Tanrısını görmedim ama onun gücünü gördüm.
Tanrısını bilmem ama Yuzarsif benim için muhteremdir.
Yuzarsif'in tanrısı kim oluyor da benden ona tapmamı istiyor? Eğer onu gördüyseniz bize de anlatın da tanıyalım.
Yuzarsif'in tanrısı ona rüyaların doğru yorumunu yaptırandır. Verdiği bütün vaatleri gerçekleştiriyor. Onun tanrısını görmüyorsam onun varlığını ve yaptıklarını hissedebiliyorum. Bunu hissediyorum.
Bana söyler misin, her gün gördüğüm, dokunduğum tanrım Amon dururken nasıl olur da görmediğim bir tanrıya inanabilirim?
Canlı ve her yerde bulunan şeylere nasıl tapabilirsiniz he? İnananlar için hiçbir şey yapmayan, dertlerine deva olmayan bir tanrı tapılmaya değer midir sizce?
Evet. Düşmanlarından intikam alan bir tanrı tapılmaya değerdir. Al bakalım. Bundan böyle Amon'a düşman olan inançsızlara vereceğim cevap işte budur.
Padiyamon ve kahinler için bir adam öldürmek son derece kolay bir iş.
Günahsız birini bu kadar kolay nasıl öldürebilmiş?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.